Kendi kullanacağım tır yolda ve o tırla yolculuklara çıkacağım. Şuradan bir tır geliyor. O olabilir mi? Oba, gri bir tır. Evet, tır bu arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ya sonunda bu anları da görüyoruz arkadaşlar hep birlikte. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Daha tekne seyahatlerimiz olacak, oraları kaçırmayalım. Şimdi geldim, elime temizleyici bezlerimi almadan önce şöyle tırın içinden kısa bir video çekeyim dedim. Nasıl bir şeymiş, nasılmış içi. Beraber görelim. Bugün yapılacak birkaç işlem var. O işlemlerin ardından da yola çıkacağımı düşünüyorum. Şimdi aracımız arkadaşlar 2017 model Volvo. Benim numaram 05. Böyle bir boynuzumuz var. Şu an şimdi arabanın yıkama ihtiyacı var tabii ki. Şuradan koltuklarımızı ayarladığımız düğmeler var. Yaklaşık olarak 6 bölmeden ayarlayabiliyoruz koltukları. Şimdi de hemen şu alanı göstereyim size. Aracımızın içi böyle. Şunu böyle çekip şuradan bir geçiş sağlayalım. Ben tırı beğendim arkadaşlar. Niye beğendim diye sorarsanız burada çatı katı sunroofum var. <laughs> Yani buradan bir yağış, kar yağışı keyfin, çocukluğumun hayalini buradan bunu izleyerek gerçekleştireceğim. Biraz şaka, biraz ciddi. Burada ihtiyacım olan bütün fonksiyonların olduğunu düşünüyorum. Fazlasına gerek yok. Burada passenger side'ımız var arkadaşlar. Bu bölümde de yatak vesaire gibi bir alan var. Bu da böyle kalkıyor. Burada mikrodalga, burada bulaşık makinesi, burada birkaç tane daha bölmemiz var. Yani ilk etapta fena görünmediğini söyleyebilirim. Şimdi ben şöyle bir etrafı böyle bir sileyim, temizleyeyim arkadaşlar. Malum temizlik imandan gelirmiş. Temizliği atlamayalım. Ha, burada da bardaklık varmış. Tamam, görüşürüz.
Yok, driver promptga kiring. Lock unlockga emas. Fuel card'dan driver promptga kiring. Plate gelene kadar abi şu kağıt nereden geldi?
Bu kağıt işte olduğundan beri olan kağıt.
Şunu yanlamasını oraya koyacaksın. Dört tarafından böyle küçük şeyler, stickerlar.
Bir takım çalışmalar devam ediyor. Burada gördüğümüz dolap küçük olduğu için arkadaşlar şöyle Ateş abiyle gittik, bir tane dolap aldık. En azından sağlıklı beslenebilmek için benim için iyi olacak. Burada masam var zaten. Bu masayı açıp böyle kendi sağlıklı yemeklerinden yiyebilirim. Şurada gördüğünüz çorba. Burada inverter var. Ya da inverter çalışmıyor, bir sıkıntısı var büyük bir ihtimal. Şimdi Ateş abi gitti, oradan bir inverter alacak. Ben de bu dolabı çıkartmaya çalışıyorum şu anda. Buradaki vidalarını söktüm. Şurada küçük bir parça var. Bunu nasıl alacağımı bilemedim. İnce bir geldi gelecek. Aldım. Şöyle koydum. Bakalım nasıl çıkacak. Dolap tertemiz. Arkadaki kablosunu Almak lazım. Şunu şöyle ayırsam yeter herhalde. Anlamadım. Buna elektrik geliyor. Büyük bir ihtimal bataryadan geliyor elektrik. Ama sanırım normal mini buzdolabı olduğu için prize bağlamamız gerekecek. Aynı zamanda mikrodalga da var. O da prize çalışıyor. Telefon şarjı. Yani priz ihtiyaç olacak. O yüzden önce bunu bir sökeyim. Dolap iyiydi ama yani iyi dedim, çalışıyordu. <laughs> Ama yeterli olmayacağı için çıkarttık. Bunu şimdi dışarıya alayım. Dolabı indirmeden şuraya girmişken şuradan bu arkadaşı komple çıkaralım arkadaşlar. Takım çantasından elime attığım gibi doğru anahtarı buldum. Tamirci olsam tamirci de olurmuşum vaziyet. Şimdi büyük konuşmayalım da. Neyse yani daha eksikliklerim var yani, olabilirmiş ama. Bunu böyle kilitliyor muyuz? Kitleme, kitleniyormuş da. Şurada iki tane vidası var. Sola mı açılıyor, sağa mı açılıyor? Son vidayı da söktüğüme göre bir deneme yapabiliriz. Bunun alttan gelmesi lazım önce. Bunu altta daha ne tutuyor arkadaş? Bunun buralarında da mı vida var? Neyse arkadaşlar, biraz daha vida varmış. Evet arkadaşlar. Şimdi o bölgenin işlemini tamamladık. Yanımda Ateş abi var. Ateş abiyi tanıyalım birlikte. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
İyi, sen nasılsın? Dolaplarımızı çıkarttık. Dolabı değiştiriyoruz. Bu sığacak mı diyorsun? Kendinden bahsetsene. Kimsin, necisin?
Abi ben fakir bir adamım.
Yok ya, ne yapıyorsun söyle. Ah, bütün bu işleri yürüten adam sensin yani.
Şirketin
A'sından Z'sine kadar bütün işlerle sen ilgileniyor.
yani çalışıyoruz.
Şimdi dolabımız geldi arkadaşlar. Kutu açılışını yaptık. <laughs> Bakalım dolabı içeriye alalım.
Bu altındakiyle beraber koymak lazım. Çünkü titreme olduğu için bu altındaki dolabın motorunda fazla titreme olmaması için yardımcı oluyor yani.
Tutacak onu oraya. Bu oraya sığar diyorsun.
Sonra bir tane life hack daha var. Bunda yokmuş. Normalde bunun yanında böyle sticker gibi bir şey olur.
Safe.
Şu mesela. Bunu genelde millet bunu şey kalsın diye, yeni kalsın diye almazlar. Ama bu bunun daha çok ısınmasına sebep olur. Burada zaten yazıyor.
İnce bir detaydan bahsediyorsun.
This surface is protected by plastic film and should be removed before use.
Tamam, onları da çıkaralım. Ben yukarıya geçiyorum. Yukarıdan karşılayalım bakalım.
Aha, varmış bunda da.
Yukarıda mı assak çizilmesin yukarıda? Bunlar tırlara uygun olarak mı yapılıyor? Yoksa hani mini dolap diye mi aldım bunu?
Hı? Mini dolap diye aldık.
Buraya sığacağına eminsin yani.
Abi ben ilk kez yapmıyorum ki.
Prize mi takmak gerekiyor yoksa bunun kablosu mu var? Tablet hallet. Bunların parasını sen mi veriyorsun yoksa owner mı veriyor?
Alacağım onurdan.
Genel anlamda çoğu işi hallettik. Dolap buraya nizam bir şekilde geldi. Mikrodalga üstüne aldık. Bu inverterde problem vardı. Şuraya yeni bir inverter koyduk. Hemen şuradaki fiş takılı alan.
Yani en son şu logbook'taki ayarlar yapılacak. Ve sonra yola çıkmaya hazırım. İlk yolculuk Kentucky'den Oregon'a. Allah kaza bela vermesin. Yolda olan bütün kardeşlerimize de Allah sabır versin, yolu açık olsun, tekerlerimize taş değmesin. Haydi uğurlar olsun. Gelen işler buraya dispatchler gönderiyor. Yani bu iş yapan arkadaşlar. Amazon'a geldiğimiz zaman da bir tane kod var. O kodun son 4 number'ını söyleyip burada bizim yükümüzün yerini söyleyecekler. Orada giriş yok mu diyor. Do not enter diyor herhalde orada. Sohbet mi şimdi? Ben bir varıp geleyim.
Girme girme girme.
Buradaki phone number'ı arayacakmışız.
Aa, telefon numarayı mı?
Pazar günü olduğu için böyle olmuş olabilir mi?
Yok, bazı yardlarda böyle. Arıyorsun, sonra söylüyor sana. Yanlış mı aradım?
Doğru numara. I have pickup order. The last four number is TTC3. Yeah, correct. 2601 West Battle Road. Okay, thank you. Vallahi helal olsun. Şu kamera çıktığından beri hiçbir işimiz rast gitmiyor.
<laughs>
<laughs> Şimdi.
Dedim ya sana, burası yanlış adrese geldik. Yani FDW 2'ye geldik. Bizimki FDW 6.
Ama bizim facility number da orada yazıyor.
Orada yazıyor. Buradan oraya gideceğiz dedik.
Oranın arkasına gideceğiz o zaman.
Arkasına gideceğiz yani.
Bunu bir daha kapatalım. Sonra artık gidince açalım bir daha. <laughs>
Her şey olduktan sonra böyle fotoğraf çekip bizim şirkete göndereceğiz bunu. Şirketin fotoğrafları, tekerleklerin fotoğraflarını çekiyor.
En son bir de bunları fotoğrafını çekiyoruz. Sen söyledin değil mi?
Evet, bakıyoruz işte. Yukarılar açık kalmaması lazım.
Bakalım arkada ne taşıyoruz onu da gösterelim.
Evet.
Bunlar dolu vaziyet, bizim yük ağır. Bunu mu takıyoruz?
Hı hı.
Bu farklıymış ama.
Bu farklı yani. Aynı şey geçen getirdiğimiz şey gibi olduğu için yani böyle bize demir şey vermemişler yani boş.
Bunlar boş.
O yüzden evet, kapatmadan bırakmışlar <laughs> böyle.
O yüzden kapatmamışlar zaten.
Alın kendiniz kapatın diye.
Hemen bunu da geçirelim. Şöyle yapıyoruz vaziyet. Bu numarayı da fotoğraflayıp sisteme atıyoruz ki bunu aslında benim Amazon'un sisteminde yapacaktık. Yapacaktınız.
Yok, Amazon'un sistemine bunu yapmayacağız. Amazon'un sistemine biz trailer bunun numarasını gireceğiz. Bir de şeye gireceğiz. Bize gönderdiği ID var ya, onu gireceğiz. Tamam.
Dorsemiz bu şekilde arkadaşlar.
Dorsayı da aldık.
Çalışıyoruz arkadaşlar. Bu saatten sonra Amerika bize yol olacak.
<laughs>
Ekmeğimizi buradan çıkartacağız. Ehliyet önemli bu saatten sonra. Araç önemli. Yollar bizi bekler. Ben şu arabayı çıkarayım artık. Şimdi hemen buradan yapılacak işleri de ben anlatayım. Sonra biz şimdi arkadaşlar geldik. Bizim elimizde bir logbook diye sistem var. Türkiye'de bu takometre diye biliniyor. Buraya geldiğimiz zaman burada bizim drive saatimiz, shift'imiz, yani burada hepsi yazıyor. Burada mesela off duty deyip pick up diyoruz değil mi? Bunu geldiğimde gireceğim tabii.
Evet, geldiğimizde durduğumuzda
Pick up dedik. Buradan yük alıyoruz. Buradan adres gireceğiz. Buradan sistemden ne taşıyoruz, shipping document'ın numarası ne, onları giriyoruz arkadaşlar. Trailer number'ımız, burada fotoğraf çektik. Bu fotoğrafları gönderelim hemen. Bir de grubumuz var. Mesela bu grupta Zafer abinin kendi ismine tırına açılmış bir grup. Burada dispatchler burada, şirketteki arkadaşlar burada. İş buradan yürütülüyor yani iletişim buradan sağlanıyor. Buradan da imzamızı attık mı? Yani takometredeki işlemi halletmiş oluyoruz. Burada da truck map var arkadaşlar. Bu truck map'te de yani bununla gitmek lazım her yere. Çünkü köprüler oluyor. Bazı yollarda trucklar için izin verilmeyen yol oluyor. O yüzden truck map'i zaten kullanmak zorundayız. Buradan da gideceğimiz adresi yazıyorum. Moreno Valley. Yani ne güzel dedim, bir daha desene abi. <laughs> Kaliforniya'ya bir daha desene. Buradan zip kodunu da kontrol ediyoruz. 1168 mile. Hesap yapalım bakalım kaç. Yani şu an saatlerimiz 18.49. Yarın öğle namazından önce herhalde Kaliforniya'da oluruz. Şöyle de bir yolumuz, rotamız var. Allah kaza bela vermesin abi. Şimdi ben çıkarım, büyük bir ihtimal 9 saatim kalmış. Gece 3-4 gibi de değişim yaparız.
Gece sen kullanacaksın birazcık artık.
Gece yol yapacağız artık.
<laughs> Yani
Sıkıntı yok. Artık yollar bizim artık. Gitmek lazım.
senin benle süreceğin son gününde birazcık yani bayağı gece sürmüş olacaksın.
Zaten ilk hafta gündüz demiştik. İkinci haftaya gece demiştik. Emniyet kemeri bağlayalım.
Şu an hazırız. Her şeyimiz hazır.
Buradan da Can kardeşime selam olsun. Burada aklımızdan müzik tutup buradan bas derdi. Onun müziğiyle uğurlayalım yine. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Dorse de bizimle geliyor. Sıkıntı yok. Yoldan ben size biraz görüntü veririm. Sonra Los Angeles'ta yine görüşürüz arkadaşlar. Nasıl gidiyor kanka? Is it empty?
No, it's not.
No, it's not. It's like empty boxes, you know, and empty tolls.
Cart or two? Amazon 2 something.
The last four digit number TTC3.
TTC3?
Yes.
Sonlarında olacak, orada bir tane yer olacak. Hemen böyle düz önce oraya geleceğiz herhalde.
Allah Allah.
Yok dur. Buraya git, bu tarafa git abi. Düz git.
Göreyim bir neresi? 66. Şu araya mı giriyoruz? 156.
Hah, buraya giriyoruz. Şimdi buradan düz gidiyorsun, düz geliyorsun.
İlginç bir açı olacak.
Çok kolay.
Kolay mı denk geldi ya? Ama kör noktadan gireceğiz herhalde.
Kolay kolay. Yok ne sorun kolay abi. Düz geliyorsun arkaya. Yani straight back.
Biraz şey yapıyorum ya, çetrefilleştiriyorum. Size de kolay oldu.
Nice, nice. Açtı arkadaş sonunda son parkingleri yapıyor. İşte güzel bir arada parkine giriyor ama güzel. Yok yok, böyle olacak zaten. Güzel geldin. Düz git abi buraya kadar. Düz git. Sonra yavaştan arkaya. Birazcık evet. Heh. Tamam. Son training'deki parking.
Zafer abi. Vallahi teşekkür ederim her şey için. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Ben gidiyorum şuradan yavaş yavaş.
Tamam tamam, görüşürüz.
Tamam.
Allah'a emanet.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar burada da son yapılması gereken birkaç işlem var. Hemen bunları bağlamıştık buraya. Elektriği aldık. Line'ları da tekrardan söküp böyle. Zorlu geçen yorucu yolların ardından son turumuzu Los Angeles'a yaptık. Zafer abimle birlikte Amerika'nın dört köşe bucak her yanını gezdik.
Evet.
Amazon'un bütün yüklerini taşıdık. Amazon'dan siparişleriniz varsa biz taşıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
İrtibat tel 0332. Sosyal medyadan da ulaşabilirsiniz. Rasit Aydın Instagram'dan takip edip
Azam.
Zafer Azamov da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu iş hakkında yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtirseniz seviniriz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Burada relizer'ım var arkadaşlar. Yani bunu tutan bir anahtar var. Kol var işte. Bunu ben hiç yapamıyorum. Zafer abi o işin ustadı olmuş.
Yok. O da kendi tırına geçtiğinde sen çok kolay yaparsın da.
Biraz herhalde herkes kendi tırında yapıyor.
Evet.
Vallahi abi kameraları görünce iki seferde yaptım.
Tamam.
Normalde 3-4'te yapıyor. <laughs>
<laughs> Yani güç geliyor <laughs> kameraların yanında.
Fotoğrafları çekiyoruz, sisteme atıyoruz. Tamamdır o zaman. Ben de şu fotoğrafları çektim mi? Vallahi dorsayı da incik gibi park etmişim. Buradan şunu çeksek yeterli. İyi arkadaşlar, görüşürüz. Ben bir havalimanına geçeceğim, bilet vesaire alıp orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Chicago'dan merhaba diyorum sizlere. Yaklaşık sabah geldiğim Chicago'dan bu tırın içinde bekliyordum. Bunlar tır alacağım arkadaşların diğer tırıymış. International. Şu anda kendi kullanacağım tır yolda, yaklaşık 1-2 dakika içerisinde burada olacak. Ve o tırla yolculuklara çıkacağım. Biraz heyecanlıyım. Size şöyle bu videonun sonuna kullanacağım tırı göstereyim. Yeni tırla zaten yeni bir video gelecektir. Şu anda bir tır parking arayışındayım. O yüzden arkadaşlar kanala abone olup beğenileri gönderirseniz, bir de zil sesi, böyle yeni tırla da bir video gelecektir. Tır videolarının yanında yolculuk videoları da gelecek. Vloglar devam edecek. Şuradan bir tır geliyor. O olabilir mi? Oba, gri bir tır. Evet, tır bu arkadaşlar. Sanırım. Yanlış olmasın, tır bu. Ses de geliyor. Bakalım bu tır mı? İyi arkadaşlar, ben kapattım. Bundan sonrası için görüşürüz.